You love me, I tell her only partly. I only love my bed and my mom. I'm God's plan.
Hepinize yeni videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber efsane texture pack ile oynuyorum arkadaşlar. Videoya başlamadan önce like ve yorum atmayı unutmayın. Bu arada texture pack mor, çoğunlukla mor renk yani. Onu da söyleyeyim videonun başında. Şöyle direkt başladık. Şöyle şunu da koyduk ve bakalım buradan da bir bok çıkmadı tabii ki de. Bende nerede o şans? Yani şöyle direkt ortaya geldik. Buradakileri alalım bari. Hiç yoktan iyidir. Şöyle bunları da aldık. Burada birisi var. Kardeşim artık yoksun sen. Şöyle bunu yiyelim. Bana bir tane keskinlik bir kılıç ver. Ya al işte ya. Abi yeter artık, atmayın beni, atmayın. Of, bakalım. Aa, iyi keskinlik bir varmış burada. Ve ondan sonra bunları da böyle yapalım yani. Bunun yerine koyalım. Keşke Apple olsaydı. Apple ne lan? Apple. Aa, buradan bir düştü. Kanka öldün sen. Birisi geldi. Kanka öldün sen de ve bu partı çıkardık arkadaşlar. Hemen ikinci partımıza geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci partımıza geçtik ve devam ediyoruz. Hala videoya like ve yorum atmadıysanız like ve yorum da atmayı unutmayın. Şöyle şunları aldık. Buradan da bunlar çıktı. Bir dakika, yanlış oldu bu. Şöyle yola başlayalım. Şöyle bakalım buradaki chest nerede? Bir dakika, burada chest yok muydu? Ya yokmuş ya. Burada neden chest yok harbi? Son bir kere daha bakalım, harbi yok. Ya ben nasıl koyamadım suyu ya? Şöyle aldık kaçak. Ulan ulan ulan.
Var mı gelen? Var mı gelen? Yok gelen. Tamam. <coughs> Şöyle. Öbür adamlar neredeler? Şundaki koyalım. Adamlar nereye kayboldu? Ulan düşüyordum. Abi. Düş tamam. Ulan adam arkalı düşüremedi be. Harbi diyorum. O nasıl oldu? Ve daha 5 kişi kalmış. 40 blok diyor. 41. Burada mısın? Yok değil. Bakalım şurada. Evet şöyle. Başladık, adamlar oradaymış. Şöyle. Bloğum bitti benim. Ve blok yok. Çok harika ya. Of. Şimdi ama ben buradan nasıl çıkayım? İyi bari 30, 16 tane varmış burada. Şöyle bir dakika. Şöyle şunları aldım ben. Abi blok koysana. Abi yol yapamıyorum. Şöyle saçma sapan bir şey yaptım. 1. Bir dakika biraz yaklaşayım bari. 1, 2, 3. Şöyle kestik, çok iyi. Ben orada hoplamadım çünkü yani hoplasam adam beni yere düşürme şansı vardı yani. Yani şansa bırakmayayım dedim. Şöyle benim suyum varmış. Direkt atlayayım şöyle. Ondan başka bir tane şey çıkmamış bana, gövdelik. 3 kişi kalmış. Biri benim. 32 blok diyor aynen buralarda. Gördüm seni de. Şöyle. Abi ya al işte kanser. Bir dakika, bende yay yokmuş. O birisi de buradan ateş ediyor ya. Ateş etmek ne lan? Ok atıyor. Şöyle. Ve orada körlü adam okla öldürdü. Helal olsun.
O Ender Pearl. Abi neredeydin be? Gözüm arkalarda kaldı. Ve 1 2 3 şöyle attık ve adam da öldü. Neyse arkadaşlar. <coughs> Bir dakika, oyun bug'a mı girdi benim? Neyse arkadaşlar, hemen diğer partimize geçelim. Evet arkadaşlar, üçüncü partimize geçtik ve devam ediyoruz. Discord linki açıklama kısmında, Discord'uma gelmeyi ihmal etmeyin yani. Discord'da olanlar için söylüyorum. Ben öyle nasıl konuştum lan? Neyse, şöyle devam edelim. Şöyle yol yapımına başlayalım. Burada bir şey yokmuş ve Ender Pearl. Ender Pearl diyemedim. Bir dakika tekrar diyeyim. Ender Pearl. Aynen. Şimdi oldu. Ve full diamond set bir Ender Pearl'lü insan. Daha neler olsun ki? Koşamadım. Bunları alayım da. Yani cimri demeyin gençler. Cimrilikle alakası yok yani. Abi bak oğlum bak, ikimizi de arkalayacaklar ha. Böyle kaçıyorsun. Abi şu an kötü durumdayım ben. Çakmak 2'ye koyayım. Şunu şöyle yapayım. Ya karşı, oha lan, kilimi mi çaldın lan? Ha, Ender Pearl gitti. Gerçekten Ender Pearl'ü çok iyi attım ama ben. Anan düşüyordum, anan ne lan. Abi cidden düşüyordum orada. Son anda Ender Pearl attım. Bu arada benim bloğum da bitiyor yani, inşallah burada blok vardır. 16 tane var, hiç yoktan iyidir. 19 tane de burada var. Şöyle. Şöyle. Uf, çok iyi. Ya abi. Ben bir de olta var sandım ya. Karşı. Ya kaçma kaçma. Ya aynen kaçamadı. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu sevdiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Öbür videoda görüşürüz. Texture Pack'in indirme linki açıklama kısmında. Discord'a gelmeyi unutmayın. Bay bay.